Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Bugün ailecek korku filmi izleyeceğiz ve siz de buna tepkilerimizi göreceksiniz. Şimdi filmi seçeceğiz, daha karar vermedik. Şimdi etrafı, yiyeceklerimizi ve televizyonu hazırladık. Film izlemeyi bekliyoruz.
Arkadaşlar videoda çığlık sesi gelirse korkmayın. Bu şey e, bizim korku sesimizdir. Siz de bizim sesimizle korkabilirsiniz, benden söylemesi.
Tamam, o zaman hazırsak artık filmimizi seçelim ve ışıkları kapatalım.
Evet kızlar, ne yaptınız? Seçtiniz mi film?
Hayır baba, şimdi seçiyoruz.
Hadi seçin bakalım, izleyelim.
En başta Megalodon diye bir film var. Bence güzel olabilir ama okyanustan nefret ederim. Denizden nefret ederim, o yüzden onu direkt geçiyorum. Tamam, şimdi Çığlığın fragmanını izliyoruz. Gözümü takıp geldim. Başlatıyorum o zaman. Bence güzeldi.
Bence de güzeldi ama annem biraz şoka girmiş gibi görünüyordu o an.
Korkunç mu? Mesela o şey anında korktunuz mu birden geldi ya?
Anne.
Korkmazsınız mı?
Bayağı ürkütücü değil mi?
Aa evet birazcık.
yirminci yüzyıl slasher'ı ha?
Evet, sen Hudson'a doğru yürüdüğüne emin misin?
Eminim. Aa, seni gördüm galiba. El sallar mısın?
Beni görüyor musun?
Aa, baktığım kişi bana el sallamıyor.
Ne?
Sadece dik dik bakıyor.
Emin misin?
Ne oldu?
Bence bakmasın Alice.
Önce ben de bakmayayım. Kalk.
Anne.
Kaynıyor fokur fokur.
Söyleyeyim.
Veremem.
Bakayım bir şey olmaz iş.
Biri camdan mı geliyor?
Ne?
Bana bak, bu gerçekten çok saçma.
Ne oluyor ya?
Telefonu kapatıyorum.
Ne oluyor?
Ciddi misiniz? Dalga mı geçiyorsunuz?
Ya ses bombası koydunuz değil mi?
Bir baksana.
Bakmam.
Ben gitmem.
Ses bombası koydunuz.
Ben de gitmem.
Ne alakası var?
Sen git.
Ben bakacağım.
Isınıyor.
Isınıyor.
Ya baba ya. Aa.
Aa, bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor.
Bakmam. Hayır.
Bu ne ya?
Korku filmi. Neyse biz bunu geçelim.
Sevmedim ben bu filmi ya.
Ben çok sevdim.
Bir ses.
Psikopat mısınız siz ya?
Korktunuz mu camdaki tıklasını?
İlk başta bir şey anlamadım.
Şimdi başka bir...
Ya bir saniye şu an.
Fevri'den zannettim.
Sonra?
Sonra dedim yandakiler niye vursun ki dedim. Sonradan telefon ışığını görünce anladım.
Hadi ya. Tüh.
Sizi köpekler sizi.
Şimdi içimizdeki karanlığın uzaklara kayıp gitmesine izin verelim.
<laughs>
Tamam, yeterince gerildiniz mi?
Buna mı, buna mı şey yaptınız?
Ben bir şey bekliyordum. Yakınlaşınca dedim diye bir
Ben de...
Kadını.
kadın.
Kadın. Karısı mı acaba? Karısı varmış.
Diğeri kim?
Arkadan mı Wow.
Ha, kapı, kapı mı? Allah.
Korkmam diyorum şimdi.
<laughs>
Aklım çıktı, sen niye biliyorsun ya?
Beni beni kesin kesin.
En başta almışlar. Ne oldu, ne bileyim.
Sizin korkmanıza güldüm. Birden alta doğru gittiniz.
Sen korkmadın mı?
Ben kaldım böyle yalnız. Tepkisiz.
Ben adama gülüyorum şu an.
Allah ne? Flash
Adam ölüyor. Roblox'ta da var.
Ay.
Evet. Bunu yapamadığımız.
Evet.
Elini pek yaklaştı mı?
Wednesday'li.
Şey işte. Adı şey.
Aa, geliyor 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 gelmekte olan. <laughs>
Ne oldu?
Ben izlemedim bu arada neredeyse hiç.
Ne oldu?
Travma geç.
Bir tane kamera var. Allah! Bismillah. Ne oldu?
Hayır kaçıyor.
Alice'in korkmasından korktum bu arada.
Ben de annemin çıl. Ben de annemin çıl.
Anne herkes senin yüzünden korktu ya.
Kim korkarken bismillah diye korkarım.
Kaygısından. Anne.
Ya korkunç değil anne, senin yüzünden korktuk ya.
Niye korkuyorsunuz? Evet. E siz tabii o sırada arkaya bakıyordunuz.
Kameraya bakıyorduk.
Görseydiniz. İşte filme baksaydınız görüntüye.
Ben orada bir şey geldiğini gördüm ama beyaz beyaz
Ne vardı ki? Hadi uyuyalım.
Ada sen de baya baya korkuyorsun şimdi korkuyorsun.
Benim korkmamdan korkuyorsan ne var?
Evet.
Şimdi ne güzel korkuyor. Aa!
Kim? Kim? Anne.
Anne.
Ay sen bana bir şey değil. Bak şu an annem yapayım size.
İşte anne, anne ya. Neden korkuyorsun?
Anne şu an senin bana yaptığın şeyi göstereyim mi?
Gösterme.
Bence iğrençti. Korkunç. Korkunçtu ama bence daha çok iğrençti. Adam yüzüne ö yaptı.
Bir dakika. Tamam, o sahne iğrençti. Bir yüzüne kusma sahnesi vardı. Böyle şeytan gibi bir şeyin. O iğrençti ama onun dışında bayağı korktunuz yani o eline tutma sahnesinde.
Elini
Evet, sahnesi hangisiydi?
Resim çizer.
Hiç korkunç değil diyen arkadaş benim korkmamdan korktu. <laughs> Daha görüntüyü izlemeden ben korktum, ben korkunca o korktu ama neye korktuğunu bilmiyor.
Olayı anlatıyorum. Şimdi ben kamerayı ayarlıyordum arkadan. Ben de kameraya bakıyordum nereye koyduğuna falan. Sonra annem, sonra annem korktu.
kameramız ne güzel dedi.
Aa yaptı falan. Sonra Alice korktu. Üstüme devrildi. Ben de ona, ondan korktum.
Arkadaşlar ablam biraz şey yaptı. Şimdi ablam arkada aa, kameramız ne güzel falan yapıyordu. Sonra annem bir tane sahne geldi. Bana şey yaptı. Aa!
Ona bile böyle tepki verince aa diye bağırmaya başlayınca ben de tepki vermeye korktum.
Ben de ablamın üstüne aa diye.
Aa.
Sonra ablam da onun üstüne, babamın üstüne, onların babamın üstüne.
Evet, sahneyi kaçırdılar o arada. Allah'tan kaçırmışsınız yani. Benim korkmama bu kadar korktuysanız sahne.
Ay normalde kork.
Ya bizim çocukluğumuzda böyle çarşafı üzerine giyip korkutursun ya.
Evet. İşte çocukluğumuzda da birkaç sahnesi haricinde film güzeldi bence.
Bildiğin o sahne. Filmi beğendim arkadaşlar.
Ben de
Bence ilk izlediğimiz çığlık daha güzeldi. Ben öyle düşünüyorum.
Insidious.
Evet, bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz devam gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ben bir şekilde ikna ederim. <laughs> Ee, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve e, kanalımıza da abone olursanız seviniriz. Bu kadar. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. <clears throat> Eğer bu videodan devam gelmek gelmesini istiyorsanız, istemiyorsanız da kanala abone olup like atmayı ve biz ablamın kanalında benim kanalımda da eğer yorumlar açıksa güzel yorumlar yazmayı unutmayın.
Bye bye.
Görüşürüz.